İki tane adayımız var e, Galatasaray'da. Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu. E, Metin Öztürk yerli teknik direktörle çalışmayı düşünüyor. Eşref Hamamcıoğlu ise yabancı teknik direktörle çalışmayı istiyor. E, aslında adaylar da var. Özellikle bugün e, Okan Buruk isminin ardından Nuri Şahin ismi gündeme geldi Galatasaray'da. Metin Öztürk'ün e, yerli iddiaları üzerine. E, sen neler söylersin? Şu an Galatasaray'da Torrent'le yollar ayrılmalı mı? Yerine gelecek teknik direktör sence kim olmalı?
Torrent'le yolların hemen derbiden sonra ayrılması gerektiğini düşünüyordum. Bunu burada yaptığım yayında da söyledim.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray tarihinin şu andaki maç sayısına göre en düşük puan toplayan teknik adamı. Teknik adamı diyor.
Evet.
Aslında baktığımız zaman e, Domenech Torrent'in genelde ikinci adam olduğu biliniyordu. İki tane takım çalıştırdı. Galatasaray'da henüz ben buradayım diyebilecek bir farkını gösterebilecek bir şey koymadığı gibi topladığı puanlarla Galatasaray en alt sıralardan kurtulma mücadelesi veriyordu. Taraftarın gücüyle iç sahada almış olduğu maçlar vardı. Domenech Torrent hiçbir etki yaratamadı Galatasaray'da. Dolayısıyla ben e, mevcut yönetimi şu anda gelecek olan yönetimlere bırakmasını düşünüyorum.
Evet.
Olası bir seçim olmazsa, seçim erteleme gelirse bu Haziran olabilir, Ekim olabilir, tarih olarak bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ertelenmesi halinde. O zaman mevcut yönetim Burak Elmas getirdiği gibi Torrent'le bir yol ayrımına gidecek mi? Bu sefer bu konuşulacak. Eğer seçim erteleme gelirse Domenech Torrent'le Burak Elmas yollara ayrılabilecek mi?
Evet.
Ayrılması da gerektiğini düşünüyorum. Yani ben şu ana kadar kalan en azından buradaki yedi maçlık süreçte genç bir teknik adam takıma getirirsiniz. Gelecek sezonunda planlamasını, gelecek sezon üzerinde de yeni birkaç genç oyuncu kazanmış olursunuz. E şimdi Burak Elmas e, bu düşüncesi var mı yok mu? İki gündür de dünkü yönetim kurulu toplantısına da katılmadı. Sağlık sebeplerinden dolayı mı bilmiyorum. Hani iki gündür kulübe hiç uğramayan bir Burak Elmas'tan bahsediyoruz. En son derbide görülmüştü. Diğer adaylara bakacak olursak Sayın Metin Öztürk'ün evet yerli bir teknik adamla çalışmak istediğini biliyoruz.
Evet.
Bunun bir numarada Nuri Şahin, İlhan Palut isminin de gündeme geldiğini biliyorum. Şimdi Nuri Şahin doğru bir tercih midir? Burada benim bazı tereddütlerim var. Nuri Şahin çok formda. Nuri Şahin'in en başından beri, A milli formayı ilk giydiği günden beri çok takdir ettiğim, çok saygı duyduğum, Antalyaspor'un başında yani hoca olarak, sorumlu teknik adam olarak da çıkmaya başladığı zaman da çok beğendiğimi ve kendisini sürekli yukarı çıkartman bir teknik adam olduğunu ifade ediyorum. Ama Galatasaray'da teknik adamlık yapmak çok başka bir şey. Çok farklı bir gömlek. O Galatasaray'da teknik adam gömleğini giymek hakikaten e, çok böyle donanım ister. Nuri Şahin iyi bir Galatasaraylı. Nuri Şahin iyi bir futbol sever. Nuri Şahin iyi bir Avrupalı. Ama Galatasaray'da çalışacak teknik adamın ben ilk önce diploması olması gerektiğini düşünüyorum. Yani Galatasaray, Fenerbahçe camialar stajyer yeri değildir.
Evet.
Nuri Şahin şu anda çok iyi bir seviyeye gidiyor. Kendini geliştiriyor. Avrupa'da iyi yerlere hedefliyor. Hedefine mutlaka ulaşacaktır. Hedefinde Galatasaray'da var. Ama bugün o zaman mı dersen şöyle bir kaos ortamında, bugün içinde bulunduğumuz kaos ortamında Galatasaray'da Nuri Şahin'in çok başarılı olacağına ihtimal vermiyorum. Gönülden isterim, kalben isterim. Başka yerler isimler için geçen isimler var. İşte İlhan Palut geçiyor. E, diğer taraftan Metin Eşref Hamamcıoğlu'nun yabancı isimler var. Bakıldığı zaman orada evet, Ranieri ismi var.
Ranieri ismi gündeme gelmişti.
Çok e, yetmiş yaşında tecrübeli bir isim. En son baktığı zaman e, Watford'da Ozan'ın çalıştığı takımda İngiltere'de çalışmıştı. Leicester City ile şampiyonluğa ulaşmıştı. yetmiş yaşında İtalya, İngiltere çok e, kariyerli bir teknik adam. E, o da yaşı mesela baktığım zaman yetmiş yaşında yeni gelen bir ortam, Türkiye'ye gelecek, futbolcuları tanıyacak, başarılı olacak mı olmayacak mı? Ama iki başkan adayının da çok net teknik adamları var. Eğer seçim olursa seçimi kazanacak olan e, başkan adaylarında ya da başkan koltuğa oturması halinde bunu Ranieri'yi çok net söyleyebilirim ben.
Hı hı.
İtalyan teknik adamla çalışmak istediğini ben istihbaratlarımla, bilgimle bunu çok net söyleyebilirim. Diğer tarafta Metin Bey'in de ekibinde e, Nuri Şahin isminin ön planda olduğunu biliyorum. İlhan Bulut ismi konuşuluyor. Bir yerli bir yabancı. Bir tarafta genç, bir tarafta tecrübe. Bunu zaman gösterecek bize. Ama önce bir seçim olması lazım.
Evet.
Ola ki seçim ertelenirse üstüne basarak söylüyorum. Sayın Burak Elmas burada Domenech Torrent'le kalan maçlarda e, çıkmaması lazım diye düşünüyorum. Ben en azından tazminat sorunu falan da aşıp gelecek olan yönetimin de önünü açması gerektiğini düşünüyorum bu konuda.